Tedavide teknolojinin ve hasta konforunun çok önemli olduğunu biliyoruz. Ama biz iyileşmenin sıcak bir gülümsemeyle başladığına inanıyoruz. Tıpta uzay teknolojisini kullanarak Da Vinci robotuyla gerçekleştirdiğimiz ameliyatlarda daha sorunsuz ve hızlı bir iyileşme sağlayabiliyoruz. Ama yine de biz en çok cerrahlarımızın uzmanlığına ve becerisine güveniyoruz. Ailenizin yeni üyesini görüntülemek için en gelişmiş renkli ultrason teknolojisine sahibiz belki. Ama doğum sürecinin güven süreci olduğuna inanan bir doktor kadrosunu daha çok önemsiyoruz. Ankara'da dünyanın en gelişmiş radyoloji ünitesini, tomografi ve MR cihazlarını kullanıyoruz. Çünkü görebildiğimiz her detayın tanı ve tedavide fark yaratacağına inanıyoruz. Uluslararası kalite güvencesine sahip modern laboratuvarlarımızda 7 gün 24 saat ilkesiyle çalışıp günlük internal hijyeni ve standartları titizlikle uyguluyoruz. Başta romatizmal hastalıklar olmak üzere birçok kas ve iskelet sistemi hastalığının tedavisinde tıptaki son yaklaşımların takipçisiyiz. Sadece yurt içinden değil, 45 farklı ülkeden gelen hastalar tarafından tercih edilmenin sorumluluğunu taşıyoruz. Koru ailesi olarak Ankara merkezli özel hastane olmanın, en çok tercih edilen özel sağlık kuruluşu olabilmenin ayrıcalığını hissediyoruz. Kanser tedavisinin hedefe yönelik, kişisel olması gerektiğini kabul ettiğimizde kansere karşı başarılı olabildiğimizi gördük. Bu yüzden hastanemizde kişiye özel onkolojik tedavi uyguluyoruz.
Tam donanımlı, hijyenik ve uluslararası standartlardaki ameliyathanelerimizde yüksek akademik seviyede uzman doktor kadromuzla en zorlu ameliyatları başarıyla gerçekleştiriyoruz. Ama biz cerrahide yüksek başarımızı titiz ve tam uyumlu ekip çalışmamıza bağlıyoruz. Sevdiklerine kavuşturduğumuz her mutlu hastanın artık ailemizin bir üyesi olacağını biliyoruz. Ankara'da güvenli ve donanımlı nükleer tıp uygulamasını yapabilecek altyapıya sahip olmak, hastalıkla mücadelede deneyimli uzman kadromuza daha da güç katıyor. En ulaşılabilir lokasyona sahip hastane olmamız, hastalarımızın memnuniyetiyle anlam kazanıyor. Akademik deneyimlerini ve bilgi birikimlerini tıbba uygulayabilen doktor kadromuzla da nitelikli hale geliyor. Biz iyi bir kurumsal yapının bir aile sıcaklığı olmadan yarım kalacağına inanıyoruz. Bu yüzden hastanemizde aile sıcaklığını hissetmeniz için çalışıyoruz. Nitelikli sağlık hizmeti, eğitimin hayat boyu bitmeyen bir süreç olduğunu kabul etmekle, yeni nesilleri yetiştirecek eğitim kurumlarını inşa etmekle ve hastayı hizmete değil, hizmeti hastaya ulaştırmak için çabalamakla anlam kazanır. Koru Hastanesi'nin modern, ayrıcalıklı ve konforlu altyapısı hayatı güzelleştirdiğinde anlam kazanır. Koru Hastaneleri hayatınızı güzelleştirir.